Ne oynasak? Söyleyin arkadaşlar, ne oynasak? Ne oynasak? Hı, tamam. Söylediğimiz. İlk defa bir YouTube videosu çekiyorum. YouTube Kids'te artık tek korku şey benim kanalım. Senin için yazıyorum. Karateci anne olur. Yine mi bu arkadaş? Yine mi bu arkadaş? Evet, bunu çekmek istemiyorum.
TEOMAN Story. Teoman
TEOMAN Story. TEOMAN Story, TEOMAN Story, Teoman.
Kadın dört yüz lira verdi. iki yüz elli alacağım ya.
Hı hı.
Cüzdana para yokmuş. Bende de yok para. Ondan sonra şimdi aşağı gitsem iki tane yanında çocukları var. Bir şey, bir şey bir şey olur. Ben de bozuk mozuk yok dedim. otuz beş lira çıktı. iki yüz otuz beş lira aldı, haberin olsun.
Kimmiş o kadın?
Sana geliyormuş sürekli, sana aldırıyormuş.
Adı neymiş?
Yok.
Yeah.
Beğendi mi?
He.
Oh, Fred Foster.
Benim bir tane arkadaşım var ya, bana yaz da gelsin kasa.
Freddy. O Freddy.
Kim o? O da fakir anasını satayım.
O
Kim o benim arkadaşım?
Hani sen aradın ya görüntülü aklım geldi diye.
Freddy. O Freddy. O Freddy de de de.
Buradaymış kadın, görmüş kardeşim aldı.
Ha şu.
Ami ima yemi bi ma yemi da. Ma mi da. Hmm.
Sana uygulama yapacağız birazdan.
Bir kaldı. İnsan kaldı.
Yosun peeling. Bakalım rengini açıyor mu? Rengini açıyorsa alacağım, açmıyorsa
Gideyim ben şu lambaları alayım geleyim.
adamlar gelmek üzere.
Sonra mı?
Evet arkadaşlar, bugün bir ikinci videomuz.
Başka eksiğiniz ihtiyacınız var mı Japon pazarından alınacak?
Şey o onda var mı acaba ayak poşeti?
Galoş.
He.
Söyledim geliyor da.
Evet, videoyu kapatacağım arada. Annem orada. Onu çekimi yaptın mı?
Beni mi arıyorsun şu an?
Hı hı.
Kapat bir. Şeyi durdur.
Durdurmadım.